Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Tam Adana T V ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Arda Özünaldım. Cumartesi günü yirmide Tam Adana T V'de ekranlara gelen Ebrar Ulaş ile Vatandaş Konuşuyor programında vatandaşlar zaten son zamlardan çok şikayetçi olduğunu dile getirmişti. Vatandaşların tepkisi daha da büyüdü.
Geçtiğimiz haftalarda Ö T V tutarlarına büyük zam yapılmış ve bu artış benzinde ve motorinin litre fiyatında altı liralık artışa yol açmıştı. Son olarak yeni bir zam haberi daha geldi. Gece yarısına itibaren geçerli olmak üzere motorine bir lira yedi kuruş, benzine ise iki lira zam geldi. İstanbul'da son zamla otuz beş lira otuz beş kuruşu bulan motorinin yeni fiyatı otuz yedi liraya yaklaşırken benzinin fiyatı ise otuz sekiz lirayı aştı.
Adana'da toplu taşıma ücretlerine zam geliyor.
Dolmuşta öğrenci on buçuk lira, sivil on yedi buçuk lira. Özel halk otobüsünde öğrenci dokuz buçuk lira, sivil on yedi lira. Belediye otobüsü ve hafif raylı sistemde öğrenci yedi lira, sivil on beş lira olacak. Zamlı tarife üç Ağustos'tan itibaren geçerli olacak.
Memak İnşaat ve Çelik Konstrüksiyon Yönetim Kurulu Başkanı Atilla Mete Tam Adana T V ziyarette bulundu.
Atilla Mete, Ersin Sucu başta olmak üzere tüm Adana T V çalışanlarına başarılar diliyorum. Adana ve Ceyhan sayenizde habersiz kalmıyor diye konuştu.
Cumhur İttifakı, Cumhuriyet Halk Partili on bir Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı da almayı hedeflediği iki bin yirmi dörtteki yerel seçimlerde tıpkı iki bin on dokuzdaki gibi bir işbirliği hedefliyor.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, iki bin yirmi dördün Mart ayında yapılacak yerel seçimlerin bin dokuz yüz doksan dört yılındaki seçimler gibi milat olacağını söylemişti. AK Parti'nin Milliyetçi Hareket Partisi ile birlikte yine iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde olduğu gibi işbirliğine gideceğinin altı çizilirken her iki partinin de hedefinde Cumhuriyet Halk Partili on bir Büyükşehir Belediyesi bulunuyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi kanadı iki bin on dokuzda C H P'ye kaptırdığı bazı illerde bu kez işi şansa bırakmak istemiyor. AK Parti'nin iki bin on dokuzdaki yerel seçimlerde olduğu gibi Adana, Mersin ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkanlıkları için Milliyetçi Hareket Partisi'nin de Ankara, İstanbul ve İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlıkları için aday çıkarmayacağı kesinleşti. Her iki partinin de işbirliğinde önceliği mevcut belediye başkanlıklarını korumak ve üstüne yeni belediyeler eklemek olacak. Her iki parti de iki bin yirmi dörtteki yerel seçimleri yerel yönetimlerin merkezi yönetimle birleştirilmesi olarak görüyor.
Adana Büyükşehir Belediyesi'nin Çukurova Üniversitesi Balcalı Yurdu önünde yaptırmakta olduğu üst geçit teknik bir probleme kurban gitti.
Çelik yapının aylardır bekletilmesinin sebebi böylelikle ortaya çıkmış oldu. Bir önceki köprünün mimari hesaplamadaki hata yüzünden ortadan eğildiği ve bu nedenle kullanılmayacağının anlaşıldığı belirlendi. Sökülen köprünün yeniden yapılması için çalışmalara tekrar başlandı.
Deprem bölgesindeki araçlar için ek motorlu taşıtlar vergisi ödemesi yapılıp yapılmayacağı uzun bir zamandan beri gündem konuları arasında yer alıyordu. Bu yıl deprem dolayısıyla bir defaya mahsus olmak üzere iki kez ödenecek olan motorlu taşıtlar vergisi için karar oylanarak yasalaştı.
Ek M T V iki bin yirmi üç için uygulanan M T V kadar olacak. Ek M T V'nin ilk taksidi Ağustos sonuna kadar, ikinci taksidi de Kasım sonuna kadar ödenecek. Deprem bölgesinde deprem tarihinde kayıtlı taşıtların sahipleri ile deprem nedeniyle yıkılan veya ağır ya da orta hasarlı hale gelen binaların sahipleri ve deprem nedeniyle eşi veya birinci derece kan hısımlarından birini kaybeden kişiler ek M T V ödemeyecek.
Yüreğir Belediyesi'nin geleneksel araba sinema günleri etkinliği bu yazda devam ediyor. Yüreğir Millet Bahçesi'nde İyi Ki Varsın Eren filmiyle başlayan etkinlik Tekir ve Kızıldağ'da yapılan gösterimlerle yaylacılarla buluştu.
Hafta sonu Tekir ve Kızıldağ yaylalarında düzenlenen etkinlik büyük ilgi gördü. Açık hava sinema keyfi yaşayan vatandaşlar Yüreğir Belediye Başkanı Fatih Mehmet Kocaispir ve ekibine teşekkür etti.
Şahin Özbilen Mahallesi Fevzi Çakmak Bulvarı Özmen Sokak civarında dün saat on on beşte polislere saldırıda bulunuldu.
Kesici aletle dolaşan bir şüpheli şahıs olay yerine intikal eden polis ekiplerine önce hakaret etti, sonra elindeki satırı fırlattı. Akli dengesi yerinde olmadığı öğrenilen şüpheli, narkotik büro amirliğinde çalışan polis memuru kendisine müdahale edince elinde tuttuğu satırı polise doğru fırlattı ve polis memuru sağ ayak bileğinden yaralandı. Polis memuru olay yerine gelen yüz on iki sağlık ekipleri tarafından kaldırıldığı Ceyhan Devlet Hastanesi'ne tedavi altına alındı.
Adana Yüreğir Devlet Hastanesi acil servisinde yaşanan silahlı olay, burada görev yapan sağlık çalışanlarını tedirgin etti.
otuz Temmuz gecesi saat bir civarında on sekiz yaş altı olduğu öğrenilen silahlı ateş yaralamasıyla gelen bir hastanın yakınları ve çalışanlar arasında yaşanan tartışma, silahların patlamasıyla acil servisi savaş alanına çevirmişti. Konuyla ilgili Yüreğir Devlet Hastanesi önünde basın açıklaması yapan Memur Sen Adana İl Temsilcisi ve Sağlık Sen Adana Şube Başkanı Bekir Nennoğlu bu tür olayların artık sona ermesini istedi. Başkan Nennoğlu, olayın sevindirici tarafı hiç kimsenin yaralanmamış olmasıdır. Ancak orada bulunan hastalar, hasta yakınları, hemşireler, hekimler, sağlık teknisyenleri son derece korkarak kendilerini odalarına kilitlemişlerdir. Bu tip olaylar canımızı çok fazla acıtmaktadır. Tüm sağlık çalışanlarımız fiziksel ve psikolojik şiddete maruz kalmışlardır. Yaşadıkları korku anlatmakla tarif edilemez. Bu olayı şiddetle kınıyoruz. Bu olaya karışan kişilerin en ağır cezayı almasını istiyoruz diye konuştu.
Pozantı Belediyesi Zabıta Müdürlüğü tarafından Muharrem ayı sebebiyle düzenlenen Aşure Günü'nde Merkez Camii'nde hazırlanan standta vatandaşlara aşure ikramında bulunuldu. Geçirdiği kalça kırıklığı rahatsızlığı sonucu aşure dağıtım etkinliğine katılamayan Belediye Başkanı Mustafa Çay, bugün yüzlerce hemşerimize kardeşlik, paylaşma, dayanışma ve bereketin simgesi olan aşure ikramında bulunduk. Tutulan oruçları da Allah kabul etsin. Bu mübarek günlerde birlik ve beraberlik içinde bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Muharrem ayındaki ikramlarımızı gelenekselleştirerek hem inançlarımızın gereğini yerine getiriyor hem de vatandaşlarımızla bir araya gelip kucaklaşıyoruz. Aşuremiz bereketli, birliğimiz daim olsun dedi. Elektrik dağıtımını dijitalleşme odaklı projeler ve yatırımlarla gerçekleştiren Toroslar Elektrik Dağıtımı Anonim Şirketi, Adana'da yılın ilk altı ayında müşteri ve çözüm odaklı yaklaşımı sayesinde başarılı çalışmalara imza attı.
Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi, Adana'da hizmet verdiği on üç bin yüz yirmi iki trafo ve otuz yedi bin yüz altmış üç kilometre hat uzunluğunda sürdürülebilir ve kesintisiz enerji sağlanabilmesi amacıyla bakım, yenileme ve yatırım çalışmalarını sürdürdü. Daha aydınlık bir Adana için Çukurova, Seyhan, Sarıçam, Yüreğir, Ceyhan, Yumurtalık, Karaisalı, Karataş, Pozantı, Kozan, İmamoğlu, Aladağ, Feke, Saimbeyli ve Tufanbeyli'de iki bin sekiz yüz kırk yedi aydınlatma armatürünün bakımını gerçekleştiren Toroslar Elektrik Dağıtım Anonim Şirketi ekipleri bölgede iki pano ile kırk üç trafo ve yüz on dört dağıtım merkezini de elden geçirdi. Ayrıca kentte yedi bin yüz yetmiş iki kilometrelik hattın bakımını da tamamladı.
Teknik Direktör Ramazan Abacı ve Sportif Direktör Samet Alparslan ile bir araya gelen Erdoğan, takımın forma sponsoru olarak destek sağladığını açıkladı.
Yusuf Erdoğan, spor camiasının her zaman yanında olduğunu belirten ilçemizin takımlarına sahip çıkmak, gençleri spora yönlendirmek bizlerin en önemli vazifesidir. Ben kendi adıma bir katkı sunarak Ceyhanlı hocalarımızdan oluşan bu genç kardeşlerimize ve Yıldırım Demirspor takımına desteklerde bulunma sözü verdim. Genç kardeşlerimizden oluşan Yıldırım Demirspor'a başarılar diliyorum diye konuştu.
Tam Adana T V ana haber bülteninin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.